Kodu amına kodumun veletleri. Hepiniz hoş gelmediniz. Neyse amına koyayım. Bugün sizlerle araba yarışı oynayacağız. Biliyorsunuz eskiden bomboş bomboş sürdüğümüz, hiçbir bok yapamadığımız ve yarış oyununu bildiğimiz ama eskiden hiç bok, hiç güzel olmayan ve bok gibi olan oyun sonunda güncellenmiş. Tabii iki bin yirmi dörtte. Bu oyunun ismi de Asphalt sekiz. Evet, ilk sürümünü bilmeyenler olmaz. iki bin on üçlüyüm. E, iki bin on üçten iki bin yirmi altıyı çıkar. Ha dur. Dur dur. Dur ben iki bin... Ha dur lan. Evet ben iki bin on üçtüm. Yani on üç yaşına girdim amına kodumun veletleri. Sizin gelmişinizi geçmişinizi sikeyim orospu çocukları. Neyse amına koyayım. Bugün sizlerle bu oyunu oynayacağız. Ve güncellenmesinden haberiniz olmuyor. Çünkü iki bin yirmi beşteki veletler izliyorsa siktirip gitsin amına koyayım lan. Bunu sadece oldlar bilir amına. Neyse hadi başlayalım. Çok uzatmadan hemen başlıyoruz. Oğlum kaç tane daha yapmana koyarım senin ya. Algılamada tamam. İngil Oo, şekle şemale bak amına koyayım. Zenginmişiz de buraya gelmiş. Ya oğlum ayı değil. Tövbe ya Rabbim, şu öndekini amına koyayım. Orospu çocukları. Her tarafı bir yarış oynay- oynayacağız. Karakteri ne yaptınız amına koyayım? Araba varken karakter ne önemli? Neyse bakın böyle amına koyarım lan, benim önüme geç. Benim önüme geçenlerin amına koyarım. Hayvan herif ne yaptın otobüse? Otobüsü çatır çutur sikti. Kocaman otobüs. Görmediyseniz baştan alıp izleyebilirsiniz. Neyse amına koyayım, hadi hadi hadi. Hadi amına sokarım seni. Oğlum bak o arabaya bir şey yap, senin o yanına nasıl uçmuyor? Arkadaşlar bugün hile kullanmayacağım çünkü hile nasıl indiriliyor onu pek bilmiyorum amına koyayım ama virüslerde iyiyim. Genelde bilgisayarlara virüs kapma işinde bayağı iyiyimdir. Hadi oğlum ne kadar kaldı? Amına koyarım drift atmayı bırak. Önümden çekilsenize gerizekalılar. Hiç mi haberiniz olmaz? Aa! Nitro. Hı.
<laughs> Amına koyayım. Arkadaşlar eğer bu on bin like olursa korku oyunu oynayacağız. Hem de tepki vermeyeceğim lan. Doğrusu Granny en fazla Granny oynarım amına koyayım. Play Store'da en fazla Granny vardır da. Uçsana gerizekalı. Hayır hayır hayır. Aa, oğlum bak şunu öldürmekten artık adam bezmedi mi? Azmadı mı amına koyayım? Neyse. Şuradan gidelim. Atlamamızın da konuşamadım. Atlamamıza da gerek kalmadı amına koyayım. Bakın şöyle bir hareket yapak. Şekle şemale amına koyayım. Şöyle gene yapak. Şöyle. Araba mı uçak mı belli değil amına koyayım. Böyle. Eğer on bin like gelirse o kadar söylüyoruz aga. Oğlum şu önümdeki arabayı sikesim geldi ya. Dur sikek bari. Yok sikemedik. Çünkü hızımı kaybetmemem lazım. Hiçbir... Ya hızımı kaybetmemem lazım dedim. Şu ağzıma sıçayım. Hayır! Birinci ben olacağım. Hı, amına koyayım. Amına koyayım senin. Gelmişini geçmişini sikeyim. Gelmişini geçmişini sikeyim. Ya amına koyayım, üç yıldız kazanacaktık. Neyse artık yüklüyor mu belli değil. Ya bak bir yıldız eksik. yirmi dokuz yıldız. Evet amına koyayım, dur yıldız. Ya ben şuna aşırı ayar oldum ya. Şunu yapacağız. Yarışa başla işte. Oğlum şekle şemale bak amına koyayım dedik. O kadar kazanacağız dedik. Ayıp olmasın. Mükemmel sürüş. Birinci hesabıma da birinci hesabımın ismi zaten biliyorsunuz. O kadar koskocaman iki yazdık. Oğlum bekle sen yavşak herif. Bak bu geçti. Bak hatırlıyorum ben. Bu orospu çocuğu geçti bize. Amına kodum. Çekil lan. Arabamızı sikecek. Doğrusu suç bizde amına koyayım. Niye ters yönden gidersin ki? Amına. Tamam.
Oha. Araba sikici. Araba sikici. Oğlum. Oğlum hadi. Dolar nitro. Nitro. Önümdeki de Clio'ymuş amına. Amına koyarım. Oğlum nitro da dolmuyor ki amına. Asıl suç bende amına. Arkadaşlar durun. <laughs> Arkadaşlar hiçbir şey yok amına koyayım ya. Aman babam aradı. Geliyor. Boş verin ya amına koyarım. Amına kodum. Oğlum bak birinci olmam gerekiyor. Hmm. Seni sikeceğim bekle oğlum. Doğrusu oyun durdurma var. Amına koyarım bak. Ya hızımı yavaş, yavaşlatıyor yavşak. Oğlum gel buraya. Ya bak öldürme kendini. Bak öldürme kendini. Öldürme bak. Amına koyarım bak. Uçarak gelirim senin yanına. Aha siktir. Her zıpladığımızda mı oluyor? Hmm, beklersen bak. Bu sefer bu yoldan gideyim de gör. Hem burası daha yakın. Bak görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Yukarıda birinci yazıyor. Bak koskocaman bir yazıyor. Amına koyarım bak. Bir sürü yıldız lazım. Çünkü bir yıldız bile eksik olmayacak. Ben istiyorum. Aa! Hayır. Bak çocuk seni kondomla sikerim. Seni kondomla sikerim. Seni kondomla sikeceğim. Bekle. Hatta sen... Ya! Şu nitroyu al. Hadi amına koyayım. Amına koyayım. Senin gelmişini, geçmişini, sülaleni, soyunu, sopunu, gelmişini, geleceğini, geçmişini sikeyim orospu çocuğu. Ta gelmişini, geçmişini uzanan, ta tramvana kadar uzanan beyninin, beyninin sapının sapından çıkardıktan sonra senin o kondom sevdandan sonra ananın babanın seni sik, ananın babanın sikişmesiyle ortaya çıkan senin ananın amından sonra o senin ananın amına sikeyim orospu çocuğu. Neyse amına koyayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi orospu çocuğu algıla artık. Bu ne oğlum? Sanki gelecek sevdası. Neyse arkadaşlar amına koyarım böyle işin diyoruz ve geçiyoruz.
Hmm ya kondom ne demek olduğunu bilmiyorsanız sakın Google'dan araştırmayın. Sonra ananızdan babanızdan azar yemeyin diyeceğim de zaten maalesef beni kulaklıkla izliyorsanız sıkıntı yok. İzlemiyorsanız helvanızı kavururuz artık. Oğlum drift ata ata yapılıyormuş ya amına koyayım. Ben bunu yeni öğreniyorum. Şimdi senin o amına koymaya geliyoruz. Ulan orospu çocuğu niye? Bak şu her zaman kenardan gidin. Eğer bu orospu çocuğunu geçemiyorsanız geçeceksiniz, merak etmeyin. Ya bok gibi arkamda kalırsın öyle. Hop böyle. Oğlum hadi yetiş. Nasıl yetişemedi? Ya! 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 Sürtünmeyle olmayacak bu iş. Kondomda hamile kalmayı engelleyici. Sikinize takıyorsunuz. Ha yetiş. Ne olur bak. Bari buna yetiş. Senin gibi arabanın amına korum. Geleceğim oraya. Bekle sen bekle. Oğlum geleceğiz. Bak ne olur oraya yetiş bak. Bak oğlum ne olur bak. Hızı al. Hızı al. Senin gibi arabanın amına koyayım. Ya. Üçüncü olduk. Eh. Oğlum bak beni delirtme. Bak beni delirtme. Beni delirtme amına korum bak senin. Senin amına korum, anladın mı? Bak benim kafamı karıştırma. Yoksa seni koyarım amına. Hı. Amına, amına koyayım. Amına koyayım. Amına koyayım. Drift at. Drift at. Bak. Aa! Ah! Orospu çocuğu. Niye Mobizen kullanıyorsun dersen o kadar para vermek istemiyorum. Üçüncü daha gelemedi mi diyecektim, geldi amına. Oğlum oyun baya güzelmiş amına koyayım.
Arkadaşlar şimdi size şimdi size tekerleme söyleyeceğim. Eğer söyleyebilen varsa yorumlara yaptım abi diye yazsın. Şimdi söylüyorum. Adem madene gitmiş. Adem madene badem yemiş. Madem Adem madene badem yemiş. Neden bize getirmemiş piç? Bunu diyen varsa, diyebilen varsa yazsın amına koyayım. Tabii Berkay İnan'dan alıma azıcık. Berkay İnan'a da abone olabilirsiniz. Gerçekten güzel videolar yapıyor. Gerçekten çok güzel videolar yapıyor amına koyayım. Hadi orospu çocuğu açılsana amına koyarım. Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geliyoruz. Part ikide görüşürüz. Hoşça kalın amına.